Sevdiklerini kaybetmenin acısını bilirim. Lakin elden ne gelir? Takdir hüda. Allah sabredenlerle beraberdir.
Sağ olasın bey.
Katledilen kardeşlerimiz ömürleri küffara köle olmakla geçti. Tam kurtulduk derken de bunca yıl toprağımızı ekip biçen, bize hizmet eden bunlardır demedi soysuz köpekler.
Demezler. Onlara köle çok nasılsa. Yeni köleleri taşıyan arabalar yoldadır şimdi.
Sen oradayken ne vakitte bir gelirdi bu köle arabalar.